Asrın eğlenceli dakikalar merhaba. Like atmayı unutmayın. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars yapıyoruz. Bakın paracıklar gelmiş. 12 para. Ama paracıklar da önemli.
Ha, beklerken büyük kutuyu kaybettik ama değil mi?
Evet. Annemin telefonunda yer kalmamış. Mega kutu o, büyük kutu değil.
Ha, mega, o daha daha büyükmüş.
Hı.
Şans işte.
Bir de 15 0 para geldi. Hadi bir de maç yapalım. Dur. Ben kiminle maç yapmak istiyorum. Bakalım kimin görevleri varmış. Arkadaşlar bakın savaşlarım böyle gördüğünüz gibi. Bakın bana yakında bu gelecek bu. Göstereyim mi? Bakın. Kuşçu dayı. Başlıyoruz arkadaşlar. Video çekerken bir aradan da oynamak zormuş. Ben öldüm. Gençler. Aa. Aa, benim iki oyuncu arkadaşım var. Aa. Şaşırdım. Ha doğru, elmas toplamaca ya bu. Benim 3 elmasım var.